Şarkıcı Keremcem, önceki akşam esmer bir güzelle Arnavutköy'de bulunan bir mekanda görüntülendi. Esmer güzel, Keremcem'in saçlarını okşayarak sevgi gösterisi yaparken telefon görüşmesi yapan şarkıcının, "Hayatımı mahvettin, giderayak bunları yapmayacaktın," sözleri dikkat çekti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şarkıcılığın yanı sıra oyunculuğun performanslarıyla da adından sıklıkla söz ettiren Keremcem, önceki akşam kız arkadaşıyla görüntülendi. Arnavutköy'deki bir mekanda objektiflere takılan Keremcem'in yaptığı telefon konuşması dikkat çekti. Keremcem bir ara masadan kalkarak, mekanda hararetli bir telefon konuşması yaptı. Ünlü oyuncu, "Hayatımı mahvettin, senin yüzünden bu haldeyiz. Giderayak bunları yapmayacaktın," diyerek telefonu kapattı. Oyuncunun bu hararetli konuşması akıllara eski aşkı İranlı Gazaleh Bayat'ı getirdi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.